Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videonun konusu Git ve GitHub olacak. Daha önce zaten halihazırda çalıştığımız e, Spring Boot Backend projesi üzerinden anlatmaya çalışacağım. E, birinci bölümde belli başlı sıkça kullanılan Git komutları, sonrasında ise branchlerle çalışma mantığından bahsedeceğim. Hızlı bir şekilde başlayalım. İlk olarak ben projemi açtım. Countries Backend projesi. Bu dediğim gibi daha önce çalıştığımız backend projesinin kendisi, kopyaladım ve içerisinde Git reposunu sildim. Şimdi en baştan e, beraber kendimiz Git reposunu oluşturacağız ve remote'a yani GitHub'a yükleme işlemlerini göreceğiz. Akabinde ise e, sıkça kullanılan komutlara değineceğim. <clears throat> Şimdi ilk etapta bir Git reposu oluşturabilmek için e, ne yapıyoruz? Git init komutunu kullanıyoruz. Git init komutuyla e, bulunduğum dizinde yeni bir repository oluşturdum. Yani bir depo oluşturdum aslında. Ve yapmış olduğum bütün kod değişikliklerinin, e, farklılıkların, sildiğim e, dosyaların bilgisini tutulacağı bir <clears throat> depo aslında. Evet, git init dedik ve boş bir git repository'sini bulunduğumuz dizine oluşturduk. Gördüğünüz üzere şu anda kullandığım terminal türünden dolayı git main olarak gösteriyor. Yani main branch'te olduğumu bana gösteriyor. E, ve bulunduğum dizinde bir git reposu olduğunu git e, yazısıyla göstermiş oluyor. E, peki şurada path'ten görüyorsunuz. Dizinin altında nokta git diye bir klasör oluşturulduğundan bahsediyor. Peki ben bunu burada görüyor muyum? Bakalım. Ls diyerek bulunduğum dizinde bulunan e, bütün dosya ve klasörleri bir listeleyelim. Şu anda burada gözükmüyor. Sebebi ise nokta git dosyasının aslında görünmez bir dosya olarak oluşturulmuş olması. Bunu görebilmek için de ls a dedim ve git dosyasını burada görüyorum. Evet, yani hala hazırda oluşturulmuş bir git repository'm var. Peki benim bu git repository'sinde e, kullanacağım e, diğer komutlar ne olacak? Ya da projede eklemek istediğim değişiklikleri bu repoya nasıl ekleyeceğim veya durumu nasıl gözlemleyeceğim? E, ilk olarak git status komutuyla bir başlayalım. E, adından da anlaşılacağı üzere e, hala hazırda bulunduğum Git repository'sinin durumunu bana özetliyor. Eklenmiş olan bir şeyler varsa bunları gösteriyor. Silinmiş olanlar varsa bunları gösteriyor. Veya üzerine değişiklik olan, modifiye edilmiş dosyalar varsa bunları gösteriyor. Ya da takip edilmemiş dosyaları gösteriyor. Şu anda ilk defa bir Git repository'si oluşturduğumuz için yapmış olduğumuz e, değişiklikleri veya bu dizinin içerisinde bulunan hiçbir dosyayı Git reposuna koymadığından bahsediyor. Yani takip edilmediğinden bahsediyor. Şimdi biz bunları takip edilebilir hale getirmek için e, git add komutunu kullanmamız gerekli. Adından da tekrar anlaşılacağı üzere e, yapmış olduğumuz bütün değişiklikleri repoya ekliyor. <clears throat> Silmeler varsa silinen şeyleri repodan çıkartıyor. E, eklemeler varsa bunları reponun içerisine ekliyor. E, kısacası güncellemeleri aslında e, senkronize ediyor repoyla.
Git add. Şimdi burada kullanacağımız birkaç tane yöntem var. Ben tek bir dosyayı da buraya ekleyebilirim. Örnek veriyorum. Yukarıda gördüğümüz kırmızılardan e, sadece S R C dosyasını repoya eklemek istiyorsam ne derim? Git add S R C derim. Ve Enter'a bastığım zaman sadece S R C klasörünü ve altındaki bütün dosyaları repoya ekler. Evet, bunu görmek için git status diyelim tekrar. Gördüğünüz üzere S R C'nin altındaki bütün dosyaların sisteme eklendiğini bana gösteriyor. Ee, yeşiller yeni eklenmiş olan şeyler. New file ibaresiyle göstermiş. Ee, diğer yine takip edilemeyen dosyaları da kırmızıyla görüyoruz. Peki ben bütün değişiklikleri repoya eklemek istiyorsam ne yaparım? Git add nokta veya yıldız kullanabilirim. Şimdi git add yıldız diyerek bütün değişiklikleri de e, repoya eklemiş olduk. Tekrar git status deyip bir duruma bakalım. Evet, gördüğümüz üzere bütün değişikliklerin e, Git reposuna eklendiğini burada görüyoruz. Peki e, Git reposunun içerisine eklemek istemediğim, eklenmesini istemediğim bazı dosyalar varsa bunları nasıl e, belirtebilirim? Yani ne, yap ne yapmak istiyorum? Hariç tutmak istiyorum. Bütün her şeyi eklerken sadece o dosyanın eklenmemesini istiyorum. Evet, projemde bu dosya olacak ama Git reposuna bunu eklemeyeceğim ve dolayısıyla remote'a da GitHub'a da e, bunu göndermek istemiyorum. İşte burada devreye nokta git ignore dosyası e, giriyor. Hemen e, yine bulunduğumuz dizinde git ignore dosyası oluşturarak reponun içerisine eklemesini, eklenmesini istemediğimiz dosyaları veya klasörleri burada belirtebiliriz. Hemen hızlı bir şekilde oluşturalım. Bir tane git ignore isimli dosya oluşturdum. Zaten dizinde de görüyorsunuz. Ben bunu buradan açıyorum. E, içerisine eklemek istemediğim klasörleri ve dosyaları buraya koyacağım. E, ben hangilerini istemem remote'da bulunmasını dosyalardan? Örnek veriyorum. I D E ile alakalı otomatik generate edilmiş klasörlerin bulunmasını istemem. Örnek nokta idea dosyası veya e, proje tarafından generate edilmiş logların bulunmasını istemem. Ya da e, proje derlendikten sonra oluşturulmuş build klasörünün veya işte target klasörünün vesaire e, reponun içerisinde bulunmasını istemem. E, veya bulunmasını istemediğim gizli bilgilerin tutulduğu, işte secret'ların, şifrelevelerin vesaire tutulduğu e, e, dosyaları da repoya eklemek istemem. E, buraya belirtelim. Örnek veriyorum. Nokta idea dosyası. Nokta idea zaten otomatik I D E bana yardımcı oldu. Bunu buraya yazdım. Git ignore e, artık bunu tanıyor ve repoya eklemek istediğim zaman bunu eklemeyecek. <clears throat> Sonra başka ne vardı? Target vardı. Target, log. Bu klasörleri e, hariç tuttum. Repoya artık eklenmemesi gerektiğini söyledim. Şimdi bunu güncelledik. Tekrar git status deyip duruma bir bakalım. Git ignore diye bir şey eklenmiş. Takip edilmiyor diyor. Bunu e, hani repoya eklemek istersen tekrar git add demen lazım diyor. Git Add nokta dedim tekrar. Ee, tekrar git status deyip duruma bakalım. Evet, bütün değişikliklerin e, gerçekleştirildiğini görüyoruz. Burada uzunca dosyalar yüklenmiş. Evet. Tamam. Peki bu yapmış olduğumuz değişiklikleri e, kaydetme işlemini nasıl yapacağım? Yani bir düğüm oluşturmam lazım. Commitlemem lazım kısacası. E, ve commitledikten sonra da aslında bütün değişikliklerin mühürlendiğini gösteriyorum. Bu düğümde ben bu değişiklikleri takip edebilecek duruma geliyorum. Kısacası düğümlerde birden fazla commit olduğu zaman proje akışında ben o düğümlere geri dönebilir hale geliyorum aslında. E, durumu kaydetmiş oluyorum. Peki bunu nasıl yapıyorum? Git commit mesajıyla, git commit komutuyla git commit dedim ve burada bir mesaj e, yazabilirim buraya. Tire m deyip hani bu e, değişikliklerde, bu sürümde, bu güncellemede nasıl işler yapıldığını veya hangi değişikliklerin gerçekleştirildiğini küçük bir cümleyle, mesajla belirtebilirim. Çok uzun olması tavsiye edilmez. Zaten e, hani çok da anlamlı olmaz. Dolayısıyla özet bir şekilde bir cümleyle veya birkaç kelimeyle burada ifadeleri gerçekleştirmek daha doğru. Ne yapalım? İlk commit diyelim. İlk commit şimdilik e, ilk defa bir commit atıyoruz. İlk commit dedik. Enter'a bastım. Ve bütün yapılan değişiklikler aslında düğüm oluşturuldu ve kaydedilmiş oldu. Tekrar git status'ta durumu bir göz atalım. E, bize verdiği mesaj şu anda herhangi bir değişiklik yok. E, çalışma ağacı temiz diye e, bilgi, bilgisini verdi. Tamam, şimdi yapmış olduğum bu değişiklikleri ben GitHub repoma nasıl göndereceğim? İlk etapta bir GitHub reposuyla bunu ilişkilendirmemiz gerekiyor. Dolayısıyla hemen hızlıca e, GitHub'a gidelim. Bunun için bir repo oluşturalım. New repository dedim. İsim olarak da buraya işte countries B E demiştik. Git demo. Şu şekilde bir repo oluşturuyorum. Description yazabilirsiniz. Public, private seçebilirsiniz. Public yapıyorum. Readme dosyası ekleyebilirsiniz veya buradan e, bir git ignore oluşturmasını isteyebilirsiniz. Şu anda bunların hiçbirisini seçmiyorum. Create repository dedim. Benim için e, boş bir repository oluşturdu. Ve e, burada gördüğünüz üzere belli başlı komutlar var. Diyor ki yeni bir e, repository oluşturduysan şu komutları kullanarak yapmış olduğun bütün değişiklikleri bu remote'a, uzak e, server'a yükleyebilirsin diyor. Ya da hala hazırda mevcut bir e, repository'ün varsa şu komutları kullanarak yine buraya gönderebilirsin diyor. Bizim için durum nedir? İkinci durum. Çünkü lokalde biz zaten bir git reposu oluşturduk. Commitle, commitleme işlemimizi yaptık. Dolayısıyla tek yapacağımız şey şu anda burada bulunan GitHub reposuyla bunu ilişkilendirmek ve buraya göndermek aslında. Şimdi ben bunun tamamını kopyaladım. Tekrar projeye geri döndüm.
Yapıştırdım. Ne yapmasını istiyorum? Git remote add deyip e, origin git remote add origin deyip e, remote'daki e, repository'min U R L'sini yazdım. E, git branch m main deyip, yani main branch'e pushlamak istediğimi belirtip daha sonra da pushlama komutunu yazıyorum. Evet, e, bütün değişiklikleri gerçekleştirdik ve e, remote'a, yani e, az önce oluşturduğum GitHub üzerinden oluşturduğum repository'e buradaki değişiklikleri göndermiş olduk. Şunun üzerinden tekrar geçecek olursak git push u origin main, yani main branch'e yapmış olduğumuz değişiklikleri göndermek için kullandığımız diğer bir git komutu. İlk defa gönderdiğimiz zaman origin main diye belirtmemiz gerekli. Yani bu burada yapılan değişiklikleri hangi branch'e göndermek istediğimi söylüyor ve ilişkilendiriyor. Daha sonraki değişikliklerde, bu branch üzerindeki sonraki değişikliklerde böyle bir ibare yazmama gerek yok. Git push diyerek sadece değişiklikleri hala hazırda ilişkilendirilmiş branch'e zaten gönderecek. Şimdi tekrar gidelim e, ve sayfayı yenileyelim. Gördüğünüz üzere yapmış olduğumuz bütün değişiklikler ilk commit mesajıyla e, remote'a geldi. E, açalım. Şuradan gördüğünüz üzere bir commit olduğunu görüyorsunuz. Bir commit'e tıkladım. İlk commit ilk commit'in üzerine tıkladım. Bu commit'te yapılmış bütün değişiklikleri görüyorum aslında burada. Yapılmış değişiklikler nedir? İşte eklenen şeyler yeşille ifade edilmiş. Burada git ignore'u gösteriyor eklediğim dosyalar. İşte diğer başlıca dosyalar ve aşağıya doğru gittiğim zaman diğer bütün dosyaları burada göstermiş oluyor. Şimdi burada şöyle bir durum söz konusu. Docker'ın içerisinde PostgreSQL diye bir tane klasör var. Bu da otomatik olarak generate ediliyor. Yani PostgreSQL'in verileri depolamak için kullandığı bir yani alan aslında diyebiliriz. Dolayısıyla bunun da ben GitHub'da bulunmasını istemem. Çünkü büyük bir dosya ve bulunmasında pek bir önemi yok. Dolayısıyla bunu da git ignore'a şu şekilde ekleyebiliriz. Bu Docker'ın içerisinde. Docker slash PostgreSQL. Tekrar git status diyorum. Şimdi burada git ignore'un modifiye edildiğini görüyoruz. Ancak daha önce git ignore'un içerisinde Docker PostgreSQL dahil edilmediğinden dolayı Git reposu içerisinde de e, hala hazırda şu anda bulunduğu için çıkartılması gerekiyor. Peki bu işlemi nasıl yapacağız? Bundan sonraki hiçbir sürümde bunun bulunmasını istemiyorsam eğer ilk etapta e, Git reposuna first commit'te gönderdiğimiz Docker slash PostgreSQL klasörünü tamamen silmem gerekli. Burada devreye giren şey git rm komutu. Git rm deyip silmek istediğim dosyanın veya klasörün ismini buraya yazıyorum. E, git rm e, docker Slash PostgreSQL dedim. Tabii ki biz şu anda git rm dedikten sonra bizden bir dosya bekliyor aslında. Dosya vermem lazım. Ama ben e, tamamen bir klasörün silinmesini istiyorsam buraya git rm -r'yi eklemem lazım. Yani recursive olarak bu klasörün içerisindeki bütün dosyaları buraya dahil et anlamında. Enter'a bastım ve bütün dosyaları bunun içerisinden artık git repomda olmamak kaydıyla çıkarttı. E, git ignore'da zaten güncellemiştim. Tekrar git status dersek eğer silinen dosyaları göreceğiz. Şurada gördüğünüz üzere bunların silinmiş olduğunu gösteriyor. Git add nokta dedim. Tekrar bir commit mesajı yazıyorum. PostgreSQL klasörü silindi. Tekrar git push diyerek bu sefer u origin main demek yerine sadece git push diyerek repoyu güncelleyebilirim. Tekrar gelelim. Sayfayı yenileyelim. Docker'ın içerisine geldim. Artık içerisinde PostgreSQL e, klasörünün bulunmadığını görüyorum. Bir diğer komutumuz git branch. Git branch e, şu anda bulunduğumuz repoda hangi branchlerin bulunduğunu listeliyor. Şu anda sadece bir tane branch'imiz olduğu için onu görüyoruz. Yeni bir branch oluşturmak için ise git checkout komutunu kullanacağız. Git checkout b ile branch oluşturmak istediğimi belirttim. E, oluşturmak istediğim branch'in ismini belirtiyorum. Test branch. Nereden oluşturmak istiyorum bunu? Main branch'ten oluşturmak istiyorum. Enter'a bastım. Yeni bir branch oluşturdum ve şu anda konumlanmış olarak o branch'te bulunuyorum. Tekrar git branch deyip e, mevcut branchlerimi görüntüleyebilirim. Şimdi burada oluşturduğum branch'i e, oluşturduğum branchler arasında geçişleri sağlamak için ise tekrar checkout komutunu kullanacağım. Örnek veriyorum. Test branch'teyiz. Main branch'e geçmek istiyoruz. Git checkout main dedim. Şu anda main branch'e geçtim. Peki oluşturmuş olduğumuz branchleri silmek istersek hangi komutu kullanmamız lazım? Burada git branch d komutu devreye giriyor. Git branch d, hangi branch'i silmek istiyorum? Test branch. Ve e, test branch'in silindiğinde e, bilgisini bize verdi. Tekrar git branch ile bakalım. Evet. Oluşturmuş olduğumuz branch'i delete komutuyla sildik. Evet, bu videoda kısaca temel kullanacağımız git komutlarını gördük. Bir sonraki videoda da branch mantığını ve branchler üzerinde nasıl çalışırız buna değineceğim. İyi çalışmalar.